YouTube'a yüklemezsin herhalde, değil mi?
Vah.
Kameraman geldi, hoş geldi. Evet. Arkadaşlar kameraman.
Vah. Vah.
Gözünü göstereceğim.
Vah.
Gözünü göstereceğim, gözünü göstereceğim. Biz az burada bekleyeceğiz. Lan ne oldu?
Gitti mi? Hadi beni çek.
Arkadaşlar hayır. Geldi, bitti, bitti. Allah Allah.
Oldu mu?
Arkadaşlar bu ne lan?
Sen mi yaptın?
Güzel değil mi? Çok güzel. Yere bakın.
Çıkar şunu.
Artık videom böyle olacak. Gördünüz mü?
Senin de büyür böyle.
Hoppa. Hoppa.
Hadi bitti mi?
Bitecek. Yakında bitecek.
Yakında mı?
<laughs> Bir gün sonra bitecek.
Vay.
Ulan.
<laughs>
1 milyon.
Bir milyon. Ha ha ha.
Arkadaşlar telefon.
Arkadaşlar telefon.
Ulan ne yapayım? 1 milyon saat sonra.
Bitmedim daha.
1 milyon saat sonra. Geldik. Miraç bitti diyecek.
Yağmur yağıyor.
Yağmur mu?
Seller yakıyor.
Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Bitti.